Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de bölümden gelen yepyeni kareleri anında sizlerle paylaşıyorum. Biliyorum ki tüm fanlar çok sabırsızlanıyor çünkü bölüme saatler kaldı. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Sizler için bugün sık sık videolar paylaşacağım. Çünkü bugün büyük gün. Yeni bölümümüz var. Eda ve Serkan sonunda evleniyor. Tabii ki bugün herkes Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den de canlı yayın bekliyor. Umarız canlı yayında açılır arkadaşlar. Tabii ki tüm yeniliklerden sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.